Hepsini öldürdük, evi patlattık. Şimdi aşağıya inelim ve hazinemizi alalım. Umarım patlamanın etkisiyle aşağıdaki hazineye zarar gelmemiştir. Hadi hadi, polisler gelmeden gidip bakalım şu hazineye.
Tamam, inelim patron. Hazineye zarar gelmiş olamaz. Gidip tüm paraları çıkartalım hemen evden. Sonra kaçalım buradan. Ev yerle bir olmuş. Attığımız patlayıcılar çok güçlüymüş. Olamaz. Hazine! Hazine nerede?
Hayır, tüm elmaslar, altınlar yok olmuş. Patlamanın etkisiyle hazine parçalanmış resmen.
Patron, çıkalım buradan. Yapacak bir şey yok.
Evet, gitmek zorundayız. Sesi duyan polisler bu tarafa doğru gelir şimdi.
Hadi hadi çıkalım hemen buradan. Bunların da hepsi ölmüş zaten.
Hazine de bunlarla birlikte yok oldu. Keşke önce hazineyi çıkartsaydık. Ondan sonra evi havaya uçursaydık. Tüm paramızı kaybettik.
Patron, para tekrar bulunur. Hemen kaçalım buradan. Polislere yakalanmayalım yeter ki. Gerisini bir şekilde hallederiz.
Tamam tamam, bizim gizli eve gidelim çabuk.
Aa, başım. Ne oldu bize? İyi misiniz? Uyanın.
Aa, bir patlama oldu.
Aa, herkes iyi mi? Bir şeyiniz yok değil mi?
Efekan, evladım kalksana. Canım torunum, Efekan. Uyan evladım. Lütfen kendine gel. Uyan lütfen, yalvarırım.
Ne oldu? Neden uyanmıyor?
Bilmiyorum. Efekan evladım uyansana lütfen. Kötü şeyler düşünmek istemiyorum ama ne oldu bu çocuğa? Hemen hastaneye gitmemiz lazım. Hadi hadi hızlıca gidelim. Hadi hadi çabuk. Motorlara doğru gidelim. Motosikletler şu taraftaydı. Hastaneye yetiştirelim hemen. İşte buradalar. Efekan dayan canım torunum. Yetiştireceğim seni. Vücudunda çok kırık var herhalde. Şuna baksana. Her yerine alçıya aldılar.
Biz ne yaptık fakir? Neden tek başımıza gittik oraya?
Ben şimdi Arda'ya ne diyeceğim? Efekan'ı bu halde görünce perişan olacak. Fakir biz geldik. Ne oldu burada? Anlatın bana her şeyi. Baba, Efekan nasıl? Korkuyorum sormaya. Kim yaptı bunu? Oğlumun şu haline bak. Dövdüler mi? Ne oldu? Hayır hayır, kimse dövmedi. Bir patlama oldu. Saldırdılar bize. Roket attılar. Efekan'ın paralarını çalanların yanına gittik. Onlardan paraları geri almak istedik ama bize roketle saldırdılar.
Evet, durumu iyi, iyileşecek ama vücudunda kırıklar var. Beyefendi lütfen köpeği çıkartın, burası bir hastane. Kerem komiser sen de bir şeyler söyle.
Tamam doktor bey, kusura bakmayın. Efekan'ın köpeği. O da Efekan'ı çok seviyor.
Bu nasıl oldu bilmiyorum ama patlamanın çok şiddetli olmuş olması lazım.
Evet öyleydi. Biz bile patlamanın etkisiyle bayıldık.
Kerem komiser, iki tane 18-20 yaşlarında çocuk. Yanlarında da iki tane kız vardı. Ve iki tane de adamları var.
Bul Kerem komiser onları bul. Efekan'a bunları yapanları hapishaneye atmanı istiyoruz.
Oğlum iyileşsin, başka hiçbir şey istemiyorum.
Rıfkı gel buraya. Nereye gidiyor şimdi bu köpek? Efekan'ı o halde görünce dayanamadı tabii. Onun da bir kalbi var, o da canlı. Çok üzüldü tabii ki.
Köpek çetesi! Onlardan yardım alacağım. Efekan'a bunları yapan hesabını ödeyecek. Köpek çetesinin lideri Ateş.
Ha? Rıfkı, ne oldu? Neden geldin buraya?
Yardımınıza ihtiyacım var. Efekan saldırıya uğramış.
Köpek çetesi sessiz olun. Rıfkı, kim yapmış bunu? Yerlerini biliyor musun?
Bir evden bahsettiler. Evi patlatmışlar. Oraya gidip kokularını takip ederek onları bulabiliriz.
Efekan'a bunları yapan bedelini ödeyecek. Gidelim. Hadi bizi o eve doğru götür Rıfkı.
Tamam, arkamdan gelin, takip edin beni. İşte bahsettikleri patlayan ev galiba burası.
Hadi içerideki tüm eşyaları koklayın. Daha sonra adamların kokularını takip edeceğiz.
Ateş, şuraya bak. Şu tarafta bir giysi var. O adamlardan birine ait olabilir.
Evet gördüm. Tüm köpekler gelip koklasın sırayla. Sonra gidip bunları takip edeceğiz.
Ateş, sence bulabilecek miyiz?
Evet bulacağız. Gidelim, arkamdan gelin. Bu taraftan gitmişler. Kokuları buradan geliyor. Ormanın içinden geliyor kokuları. Bu ormanlık alanda bir yerdeler. Bulalım şunları. Köpek çetesi sessiz olun. İşte oradalar. Saklandıkları yeri bulduk galiba.
Hadi kanka hadi aç şurasını çabuk.
Tamam kanka, açıyorum. İşte açılmış olması lazım.
Evet, işte açıldı. Hadi girin, burada güvende oluruz. Polisler bizi burada bulamaz.
Evet, bunlar onlar. Girdikleri yeri gördük.
Köpek çetesi sessiz olun. Bu saatten sonra havlamak yasak.
Tamam Ateş, plan bozulabilir.
Bu işi bu gece bitireceğiz. Saklandıkları yeri de öğrendik.
Ateş, bence hep birlikte gitmeyelim. Silahları da vardı.
Evet doğru, silahları var. Birlikte gidelim. Efekan'ın intikamını alalım.
Evet, birlikte gideceğiz. Hiç kimseyi küçümsemeyin. Birlikten kuvvet var. Hadi köpek çetesi. Arkamdan gelin. Açacağımız yeri de biliyoruz zaten. Girelim şu gizli eve.
Evet, bu ev güzel, işimizi görür. Burada bayağı bir saklanabiliriz. Her türlü ihtiyacımızı karşılayacak eşya var burada. Mutfağımız bile var, televizyonumuz da var. Bu evde aç kalmayız. Başımızın çaresine bakarız burada. Zamanında bu evi tasarlarken özel kılıçlar bile almıştık. Evin dekorasyonu bile özel mimarlara yaptırıldı. Evet, bu kısımda da yatak odası mevcut. Bu gizli evde istediğimiz kadar kalabiliriz. Polisler zaten bir süre sonra bizi aramaktan vazgeçer. O zamana kadar en azından bu yeraltı evinden çıkmayalım.
Patron, bu ev zaten bayağı bir genişmiş. Dışarı çıkmaya ihtiyaç yok ki.
Evet patron, bir şeye ihtiyaç olursa biz çıkar geliriz hemen.
Aynen öyle yapacağız. Eğer ki bir şeye ihtiyacımız olursa siz halledeceksiniz.
Evin gizli çıkışı da var, merak etmeyin. Şuradaki televizyonda tüm giriş çıkışlar gözüküyor. Hemen açıp size her şeyi göstereceğim.
Bu evde bayağı bir rahat ederiz. Bizi kimse bulamaz. Evet, Gizem'e katılıyorum. Polisler bile bulamaz bizi.
Paşa, aç şurasını hadi.
Tamam Ateş, açıyorum. İşte açıldı.
Evet, hazır olun. Aşağıya iniyoruz. Hepsi aşağıda, bizi fark etmediler.
Videonun en heyecanlı kısmında kestim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Çok şey istemiyorum. Aşağıdaki abone ol butonuna bas ve bir tanecik like at. Bunları yaparsan bu tarz videolar devam eder. Hadi dostum, sana güvenim sonsuz. Şimdi videoya en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Hadi saldırın.
Hı, ne oluyor? Bu köpekler nereden geldi?
Hayır, yardım edin. Hayır, kolum, bırak kolumu.
Bu köpekler nereden çıktı? Alın şunu.
Burası tamam.
Burası da tamam.
Kolum, kolumu ısırdı.
Uzak durun bizden, ne istiyorsunuz?
Efekan'a yaptıklarınızın hesabını sormaya geldik.
Konuşuyor bunlar, nasıl olur bu?
Daha neler neler yapabiliyoruz da neyse, sürpriz olsun.
Dışarı çıkmalarına izin vermeyin. İyice etraflarını sarın.
Lütfen cici köpek, beni anlıyorsun değil mi? Isırma beni, yalvarırım.
Sen çok tatlı bir köpeksin. Usluca dur, tamam mı? Tamam tamam, dur.
Cesur, bana bak.
Efendim patron.
Şehre git ve Efekan'ın durumunu öğren. İyileşmiş mi? Durumu neymiş iyice öğrendikten sonra bize haber getir.
Hı hı, tamam patron, hemen gidiyorum.
Eğer ki Efekan'a bir şey olduysa buradan siz de sağa çıkamazsınız. Dua edin de Efekan'ın durumu iyi olsun.
Bence bir şey olmamıştır. Efekan güçlü çocuktur. O benim en yakın dostumdu. Eğer ki ona bir şey olduysa sizi asla affetmem. Anlıyor musunuz beni?
Hemen şehre gidip Efekan'ın durumunu öğreneyim. Daha sonra buraya haber getireceğim. Efekan'a bir şey olduysa Ateş aşağıdakileri asla affetmez.
Efekan canım oğlum, iyi misin?
İyiyim anneciğim, iyiyim. Şu halime baksana. Kim bilir ne zaman tam iyileşeceğim. Efekan kardeşim merak etme. Yakında iyileşirsin. Okuluna da devam edersin. Arkadaşlarınla dışarıda da gezersin. Bilmiyorum. Sanki hiçbir zaman iyileşemeyecekmiş gibi hissediyorum.
Hayır Efekan, öyle hissetme. Yakında iyileşeceksin. Çıkacaksın bu hastaneden. Görürsün bak, çok az kaldı. Bize bunları yapanlar da yakalanacak yakında, merak etme. Aslan torunum benim.
Hiç sanmıyorum. Bir sürü adamları var onların. Yakalanmaz onlar. Hayır Efekan, onların bir sürü adamı olabilir. Ama Kerem komiser şimdi tüm polisleri gönderecek ve onları bulacaklar. Neyse, umarım dediğiniz gibi olur.
Merak etme aslan torunum benim. Sen bir iyileş de onların yakalanması dert değil.
Evet Efekan, onları yakalamayı bize bırak. Her şeyi halledeceğiz, merak etme.
Efekan iyileşiyor sayılır. Gidip köpek çetesine haber vereyim. Efekan'ın iyileştiğini söyleyeyim.
Evet, az sonra Cesur buraya gelir ve Efekan'ın durumu hakkında bize bilgi verir.
Efekan eğer ki iyileşmezse siz de iyileşemeyecek şekilde ısırılırsınız. Evet, dostlarımıza bulaşmanın sonucu budur. Yapmayın, gözünüzü seveyim, bırakın bizi. İşte Cesur da geldi, bakın arkanızda.
Ateş, ben geldim. Hastaneden geliyorum. Efekan'ı gördüm.
Nasılmış durumu? İyileşiyor mu? Bu arkamızdakilere ne yapalım şimdi?
Lütfen İyileştiğini söyle lütfen.
Evet Ateş, Efekan yavaş yavaş iyileşiyor. Ayağa kalkmış bile, doktorlar da yanında.
Oh be, sonunda. Hadi şimdi bizi bırakın, gördünüz Efekan da iyileşiyormuş.
Ha? Yok öyle. Efekan iyileşiyor olabilir ama siz cezanızı çekeceksiniz.
Ne yapacaksınız bize?
Biz eski polis köpekleriz. Şimdi sizi polislere teslim edeceğiz.
Tabii ki de yaptıklarınız yanınıza kar kalmayacak.
Artık gerisine Kerem komiser karar verir.
Hayır, bırakın bizi, hapse girmek istemiyorum. Hastaneye götürün, hala omzum kanıyor.
Dua edin ki Efekan iyileşiyor. Yoksa daha kötü olurdu sizin için. Hadi köpek çetesi, şunları şehre doğru çekerek götürelim. Alacakları cezaya biz değil Kerem komiser karar verecek.
Yapmayın, bırakın bizi, hapse girmek istemiyorum.
Buradan Deniz kardeşime selam gönderiyorum. Videolarımızı severek takip ediyormuş. Ben de onu çok seviyorum. Bu tarz güzel yorumlarınızı da video altına bekliyorum. Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.